Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümündeyiz. Evet, ana ekrandan da gördüğünüz gibi sekiz biti açtık. altı bin otuz altı kupayım. Hemen şöyle karakterlerimi göstereyim. yirmi üç aldı. yirmi üç karakterim oldu. Ee, çıkacağını çok çıkmasını çok istiyorum. Şöyle bir de dükkandan kırk dokuz taşa gerçekten bayağı iyi. Mega kutu özel teklif bence alın. Şuradan direkt bakalım ya bence. Evet, efsanevi savaşçı oranımız artmış. Bir artmış arkadaşlar. Bir çıksa, buraları bir patlatsa çok iyi olmaz mı? Ben bunu istiyorum, söyleyeyim yani. Bir için. Bayağı iyi. Çok da iyi değil. Zaten bende iki tane var. iki bin beş yüz tane mi? Aa, keşke bunu al-, alabilsem. İşte alamıyorum. Yıldız puanım yetmez. Hemen şuradan tek hesaplaşma başlayalım. Bayağıdır video gelmiyordu. Arkadaşlar bir gün belirleyelim. Ee, ha, ben belirleyeyim. Ben biraz düşündüm aslında. Bugün günlerden ne? Bir dakika sonra, bir dakika. Şimdi değil. Bakacağım bugün günlerden ne? Her bugün zam-, video gelecek. Çok iyi. Şimdi bakayım hemen de. Bugün ama yazmıyor işte. Bugün salı günü. Evet arkadaşlar. Her zaman salı günü video gelecek. Her salı. Her salı video geliyor. Takipte kalın. Diyeyim ben size. Bence iyi. Salı günü. Çarşamba. Salı çarşamba arkadaşlar. Salı çarşamba. Orayı ben bir dağıtayım. Çok iyi. Salı çarşamba. Salı çarşamba video geliyor. Ya da yok ya. Bir salı olsun. Bir de pazar olsun. Bir salı bir de pazar arkadaşlar videolar geliyor. Sakın unutmayın. Bir salı günü bir de pazar günü geliyor. Ya da sadece salı da gelebilir. Hiç fark etmez yani. Salı ve pazartesi yok, pazartesi olmasın. Salı, salı ve cumartesi, tam cumartesi olsun. Salı ve cumartesi günleri hep video gelecek. Takipte kalın. Hesaplaşmaya kaldık.
Buraya gelirse keserim. Şuraya kırması çok iyi oldu benim için. Tabii onun için bir kötü bir dezavantaj. E, menzime girerse sıkarım. Evet. Nereye sıkıyorsun? sekiz bit. sekiz bin sekiz şeyi de var. Çok iyi. Ve kazandık. İlk maçımız galibiyet. dört rütbe oldu. Bayağı iyi bence. Devam edelim. altı bin kırk altı oldu. Hemen size kulübümü gösterelim. Kulübümüzü. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Çok şey yardım, yardımcı olursunuz. Çünkü bir çıkıyoruz yüze. bir milyon şeyimiz oluyor. Sonra bir bakıyoruz. Nerede bu hesap? Bakın seksen dokuz üye olmuş. Arkadaşlar bakın. Söyleyeyim yüzdü. Yani bir çıkıyorlar bir giriyorlar. Girin çıkmayın. Arkadaşlar. Böyle yaparsanız çok iyi olur. Bize destek olmuş olursunuz kulübümüze. bir milyon gördük ama hemen şey oldu. Hemen düştük tabi. Bir saniye bile olmadık ya. Vallahi billahi ya. Hemen çıkıyorlar ya. Benim arkadaşımın kulübü yani. Ben de çıkarım da. Benim arkadaşım yani ayıp olur. Aa, kesmedi bu arada. Uf, yirmi can ne ya? yirmi. Çıldırıyorum öyle bir. Arkadaşlar bazenleri bakın. Menzilim bitiyor, tamam mı? Bak Taray'da bu çok yaşanıyor. Bakın şimdi. Adamı çok can, az canı var benim de. Menzilim doldu böyle basıyorum basıyorum dolmuyor. Sen gel buraya. Sonra adam beni mesela kırk canıyla falan öldürüyor ya da yüz yirmi canıyla falan öldürüyor. Ya bunlar misal aklıma gelenler sayılar. Öldürüyor yani. Ultimi atmayacağım. Ortaya niye gelmemişler ki? İşte ama basılı tutarsanız daha da çok zaman alıyor. Aa, nereye attım bu şey, ultisi biraz değişik ama olsun, ben oraya gidecektim. Bayağı can verdi bana, çok iyi. dokuz yükümüz var. sekiz bin kaç? sekiz bin dört yüzde canımız var. Burada da ultimiz de dolu. Bayağı can verir bize. Şöyle bir sıkalım. Kesin bottur ya. Ya bot değil de çok kötü oynuyordur kesin. Çünkü saklanıyor galiba. Aynen. Böyle olacağını ben biliyordum. Gel menzilime gir. Menzilime girdi büyük ihtimal. Evet girmiş. Sen bence kaç. Yani kaçsaydım büyük ihtimal. Bir ihtimal.
Evet arkadaşlar, ikide iki yapıyoruz. Bugün size söyleyeyim. Amacımız amacımız on maç oynayacağız. on maçta kaç galibiyet? Arkadaşlar on maç oynayacağız. Şimdi üçüncüye girdik. Ya da çok uzun sürmeyebilir. Çok uzun sürmemesi için birazcık daha kısaltabilirim. Ama yeterli zamanımız on tane yapacağız. on tane de kaç galibiyet alabilirim? Oo, bana bayağı sıktı. Hayır hayır, ayrılmak istemiyorum. Öl. Hadi be. Tamam, ilk galibiyet mağlup, ma mağlubiyetimizi aldık. Konuşamadım bir de. Mağlubiyetimizi aldık. İlk mağlubiyetimiz. Evet şöyle hemen şöyle başka da alabilirim ama onunla kasmak istiyorum. Arkadaşlar bir aldım. Bakın yüz elli yedi kupa oldu bir anda. Yani bayağı sekiz biti ben çok seviyorum ya. Kupa yolu ödülü falan ama bayağı iyi yani. Ve artık bizde arkadaşlar bir hesaplaşma daha yapıyoruz. üçte iki de oldu. üçte iki. Ya da şöyle diyelim. onda iki bir mağlubiyet. onda iki galibiyet bir mağlubiyet. Aynen böyle. on elde kaç kere kaç maç kazanırsın? onda on yapabilir miyim? Ve internetim bayağı kötüleşti. Ölürsem bu sayılmayacak. Çünkü bayağı öleceğim yani. Sıkıyorum ama öleceğim büyük ihtimal. Aynen bu sayılmıyor. Çünkü internetim de bu sayılmıyor. Ben yani kendim ölmedim. Ben kendi şahsi oynamamdan ölmedim. Oynayamadım. Dondum. Oynayamadım. Adam beni kesti. Şimdi yani donmadan öldürürlerse o sayılıyor. Ve bu arada çok yavaş. Yani acayip yavaş diyebilirim. Bir Max çıksa bize güzel olur ya. Arkadaşlar hiç çıkmıyor ya. Tamam abi sen öldün. Hadi öldün sen. Sen öldün. Kestim Akıncı. Kestim Akıncı burada. Akıncı bu yapabilen var mı? Yoruma yazabilir. Bak yine kasıyor. Bu sefer düzelir büyük ihtimal. E, düzel. Düzel. Düzel, düzel, düzel. Çabuk düzelmelisin. Çünkü bayağı adamlar. Arkadaşlar bu arada ikinci falan da aa, şu an geldi. İkinci falan olursak kaybetmiş sayılmıyoruz söyleyeyim. Yani ölürsek ama ya da öyle bir şey olmasın ya. Direkt ölürsek kaybediyoruz aynı.
Ölme, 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 ölme. Nasıl ya? Arkadaşlar kaçıncı oldu bu? İşte sayılmıyor ama. Evet arkadaşlar, tekrar oynaya bastık. İki mağlubiyet yok. İki mağlubiyet doğru. İki galibiyet. Onda iki galibiyet, iki mağlubiyet. Çok iyi. Sanki çok abi ya çek. Ne olur çek. Bak Rosa var. Öldürür bizi abi. Tam çekiyor büyük ihtimal. Ama ben buraya doğru kaçacağım. Af. Al onu, al onu. Donarken bile adam öldürüyor. Abi ben bunu şey sanıyorum. Öldüm. Öldürmüşüm adamı, iyi. Ben şu iki alıp gideceğim. Hasar vermesin oranı. Bayağı çünkü orada adam var. Orada bayağı adam var. <clears throat> Ya abi biliyordum bu Brock'un orada olduğunu, işte o yüzden koymuştum. Yakın dövüşlerde de iyi. Yani bayağı iyi bu ya. Hmm, sıkıştıracaklar. Ortaya kuracağım arkadaşlar. Önce onu atayım. Şurada bayağı iyi. Burada en son galibiyet almıştık. Buraya kurduğumda. Bir de oradan geliyor. Ama benim için bir dezavantaj değil. Onun için de dezavantaj. Çünkü benim menzilim yetiyor. Ama kaçtı. Ama vurdum bir tane. Bir kere daha vurdum. Bir kere daha ah vuramadım. Can dolduruyor ya. Sen yakında dövüşte daha mı iyi olacaksın sen? Öl ya, öl öl. Hadi bir can. Yes. Bin can da öldürdüm. Bu kadar. Üç galibiyet. İki mağlubiyet. Çok iyi. Şuradan da jeton alıyoruz. Aa arkadaşım şey ya. İstek yoldan ben maça başladım. Özür dilerim ondan.
Ama oynamadım. Ama benden büyük daha güçlü. Onu alacağım. Onu kabul etmiyorum. Siz de şunları almak için bir söylemiyorsunuz. Şöyle ben de adam gelirse ben her şeyi öğrenmek istiyorum. Adam geliyorsa ben bayağı sormuşsunuz, haberin olsun. Gene kıramıyorum. Dikkat etme gitti. On seviye. O bu ne? Çok değil. Kıramazsın, kıramazsın. Çünkü sen kıramazsın. Ben şurada kurayım. Ne kurayım? Gördün mü? Nasıl lan onu? Edgar'ın bak Brawl Stars'ta şöyle bir şey olmuş. Edgar'ın ultisi kendi kendine doluyor ama mesela sekiz bitin, Tara'nın, Bea'nin dolmuyor. Ya bu saçmalık ne ya? Bu biraz saçmalık olmuş tabi. Kötü bir şey. Kötü. Al gördüm seni bu. Benden daha hızlı koşuyor ama yetişemem ona. Ama menzilini alırım onu. O onunki de bayağı iyi. Ben buraya kuracağım. Ya kurduğum yere bak ya. Neyse benim ona ihtiyacım yok. Ultisi hiçbir şeye benzemiyor. otuz bir canı kaldı. Ölürsem çıldırırım. Ama otuz bir canla iyi vurdu bana. Evet arkadaşlar bayağı toparladık. dörtte şöyle söyleyeyim. dörtte dört, dört kere kazandık. iki kere de mağlup olduk. Bence çok iyi bir şey. on kere dedik ve on dört dakika oldu. Arkadaşlar e, bu son maç. Son maç olalım. Arkadaşlar bu son maç. Onda da ölmek istemiyorum dediğim buydu arkadaşlar. Evet çıkıyoruz. Ne yapalım? Sağlığı olsun. Bir maç daha atalım. Bu son maç. Hem jeton da kazanacağız. Son maç. Arkadaşlar biraz kutu biriktireceğim. Yine kutu açılımı gelecek. İnşallah bir karakter istiyoruz oradan. Hatta şu an mega kutu olacak. Mega, bu mega kutuyu açacağım büyük ihtimal. Açabileceğim mi ki bilmiyorum ama işte. Açılırsa ondan sonra hop, ben sonra seni aldım. Hop çok iyi. Bu son dedim. Gel lan ben de buraya kuracağım gel.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sen benimkine vuramazsın aslan parçası. Sen öl bakayım. Vuruyor ya. Aynen. Buraya koy, buraya bas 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 bas. Çok alamasınlar. altı tane olacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Adam var ama menzilim yetmiyor. Önümde duvar var yani. Gelsin şuradan bir vurayım. Belki gider. Bu canınızı dolduruyor. Şurada saklanayım ben. Arkadaşlar bunu kırmaya gelecek büyük ihtimal. Ama ben burada bekliyor olacağım. Nasıl hareket edelim de. Abi direkt işini bitireceğim ya. Çünkü biraz zaman kaybediyoruz. Aynen gördüm seni, buraya gel. Öleceğim büyük ihtimal. Değil mi? Sonunda. Sonunda. Evet arkadaşlar. yedi seviye oldu. Hemen şöyle bir ana ekranımıza gidelim. Gelecek mi acaba? Hayır. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çektik. Eğlendik. Evet, Brawl Stars videolarının devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.